Doğal sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanı içerisine alınan Tavşancıl Mahallesi, 700 yıllık geçmişiyle tarih kokuyor.
Dilovası sanayi kenti, kültür kenti diyorduk ve aynı zamanda tarih kenti. Dilovası Osmanlı tarihinde, Osmanlı döneminden kalan tarihi yapılarımız var. Bunların bir tanesi de arkamızda gördüğünüz hamam. Şu anda tek tek onların restorasyon çalışmaları başladı. Şu anda eş zamanlı 6 tane binamız devam ediyor. Bunun akabinde diğer yine planlamaları bitti. Sokak sağlıklaştırma çalışmaları devam ediyor. Tabii bu etap etap yapılacak. Birkaç etapta yapılacak ama 100 milyonluk bütçeyi geçiyor şu anda. 63 tane tarihi binamız var. Rölevi bitmiş tarihi binalarımız var. Yahya Kaptan'ın yakalandığı ev de burada, yaşadığı ev de burada. Tarihi bir ilçemiz burası.
Tavşancıl Mahallesi'nde 2021 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Dilovası Belediyesi'nce yürütülen çalışmalarla 21'i tescilli, 46'sı tescilsiz toplam 67 tarihi binanın yenilenmesi için çalışmalar başladı.
Oturabileceği.
Tarihi evlerin yenilenmesi ve rölöve çalışması devam ederken Osmanlı Hamamı'nda da çalışmalara başlandı. Ayrıca Kurtuluş Savaşı kahramanlarından Kaptan'ın Dilovası ilçesinde şehit edildiği ev de restore ediliyor.